Evet. Kızımla beraber ne dikeceğiz?
Aa, fidan.
Hangi fidan bu? Hı?
Ihlamur.
Efendim?
Ihlamur.
Ihlamur. Evet. Şunun dışındaki şeyini alalım. Aldık mı?
Evet.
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 Bunu atacağız.
Evet. Atalım.
Bunu toprağıyla beraber bırakalım.
Tutayım mı baba?
Evet.
Tamam. Evet.
Çok güzel. Şöyle geç istersen. Hop. O zaman sen de bir fidan oldun. Sen de dikeceğim. Gel bu tarafa gel. Şu, şu taraf, şu tarafa gelir misin?
Fidan oldum sanki.
Şu tarafa geç. Hı. Ben bunu yerleştireyim iyice.
Uy.
Evet. Çok güzel oldu. Şimdi ben bunun dibine
Toprak.
toprak dolduracağım.
Evet.
Evet. Çok güzel. Aferin kızım. Dur dur çekme. Düzgün tutalım. Düzgün tutalım ki fidanımız düzgün bir şekilde büyüsün. Değil mi?
Düzgün tutuyorum zaten.
Evet. Onlar elindekiler ne?
Hı. Çiçek.
Çiçek mi topladın?
Hı hı.
Hmm. Bu ıhlamur da
Büyüyecek.
kayısı ağaçlarımızın içinde farklı bir fidan olarak ne olacak?
Büyüyecek.
Büyüyecek. Evet. Bak toprağın içinde solucanlar varmış.
Baba.
Zeynep.
Hani?
Toprağın içinde kaldı. Top, örttüm üstünü.
Hı.
Onlar ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor sürünüyor.
Toprak, toprağı havalandırıyor.
Evet.
Bitkiler daha sağlıklı oluyorlar o zaman.
Hı hı. Yoksa e, e, bitkiler susuz e, böyle e, iyi kalmaz.
Hı. İzin ver. Şöyle biraz şey yapayım.
Hı hı.
Basayım şöyle toprağını, değil mi?
Tamam baba.
Daha dik durabilsin.
Evet.
Çok güzel. Şimdi bir su vereceğim.
Tamam.
Buna ne deniyor biliyor musun?
Tut. Ihlamur.
Vereceğim suya can suyu.
Evet. Biliyorum. Su vermezsek susuz kalır ve de hiç büyümez.
Evet.
Böylece kalır.
Evet. Şimdi suyun çek- suyu çekmesini bekleyeceğiz.
Hı hı.
Ardından üstünü tekrar toprakla kapatıp ondan sonra
Hı hı. Biraz sonra emer.
evet biraz sonra emer. Sonra da büyüyecek. Bu da senin fidanın olacak.
Hı hı.
Hı hı.
Evet. Fidan dikmek çok eğlenceli bir şey.
Hı hı. Evet. Aa, az kaldı.
Evet, suyu çekecek şimdi.
Çekti bile.
Hı hı.
Tutarım ben o arada.
Gerek yok.
Tamam.
Yani tutmak istersen tutabilirsin ama tutmana gerek yok. Tutarken ayağın kayar, bu sefer çamurun içine <laughs> düşersin.
Tut. Sonra da bataklık.
Evet.
Oy.
Evet, az kaldı.
Hı hı. Az kaldı. Çok ama çok az.
Evet.
Şimdi
Hı hı.
artık
Şimdi ben kürekle tekrar dur.
bir,
Onu karışma, ona karışma, dur. O toprak karışma. Buradaki toprağı alayım ki ne olsun?
iki,
Etrafı biraz daha geniş olsun.
üç,
Başka zamanlar su verdiğimiz zaman daha çok su içebilsin. Değil mi?
üç, tamam bak.
İzin ver. Çok güzel oldu.
Hı hı.
Ha, fidan dikmek ne kadar eğlenceli değil mi?
Hı hı.
Evet.
Tamam baba, yeter bence.
Yeter mi?
Hı hı. Diğer tarafları da yap.
Evet. Düzeltelim biraz.
Hı hı.
Ve fidan dikme işlemimiz tamam.
Evet.
Biraz da şöyle gösterelim. Evet.
Baba, bu fidan kaç günde büyür?
Efendim kızım.
Tam söyleyeyim mi?
Heh.
Bin ay sonra.
<laughs> Yok, öyle hemen günlerle ölçemeyiz ama birkaç yıl sonra e, yapraklarını toplayabiliriz.
Baba, bin ay, bin ay sonra anca olur. Değil mi?
Yani birkaç yıl sonra yapraklarını toplayabiliriz. Mesela beş altı yıl sonra falan. E, ya, bu büyüyünce böyle dalları daha çok uzayacak, yaprakları olacak. O yapraklarını toplayıp ne yapacağız?
Aa, içinde böcek var. Baba, ben sana şey söyleyeceğim.
Hı.
S- seni oraya götürürsem orada seni fareler yer bitirir.
Nerede?
Orada fare de var.
Nerede?
Fare delikleri.
Nerede?
O dediğim kuyuda.
He, evin yanında eştiğiniz kuyuda mı?
Hı hı.
Çukur diyelim buna.
Evet.
Birisi düşebilir diye e,
Hmm. Peki ben sana şeyi sormak istiyorum. Ee, biz ne yapıyoruz bu ıhlamurun yapraklarını?
alıyoruz.
Hı.
Sonra ıhlamur yapıyoruz.
Çaydanlıkta kaynatıp, değil mi?
Ama çay çok zarar, çay zararlı ama ıhlamur çok faydalı.
Suyunu içiyoruz. Hı. Hmm. Peki, tamam. Başka bir şey söylemek ister misin?
Aa, örümcek çıktı.
<laughs>
Baba su.